Girdiği iddia sonucu sabah spor yapmaya kalkmıştır.
Yürüyün. Yürü, yürü. Çalışın diyorum. Çalışın, çalışın.
Çalışın.
Ahmet Gezmiş'e güldüm ben. Ahmet Gezmiş. O umutsuz bakışına güldüm. <laughs>
<laughs>
Dalga geçici. Bu nereden çıktı? Bu senden mi çıktı Mert şunlar?
Abi ne alaka, tüm her yerde mimi dönüyor bunun ya.
Ha meme mi bu? Ha.
Aha.
Cellat. <laughs> O birinci seviye. <laughs> Ha siktir, şimdi anladım şu avatarla uyumunu. Elraen'in bir gün nasıl geçiyor?
<laughs> Bedirim.
<laughs> Diye koymuşlar. Akşam yemeği hazırlama. Oh.
Ben paylaşımlar benim paylaşımlarım. YouTube'dan kesitleri atıyor, bir de yazıyor altına. Bugün Burak'la fareye çok mutlu. Siktir git yapma o zaman. Kafayı yedi millet ya. Siyasiciler sana ulaşmaya çalışıyor.
Ekipler <laughs>
Kimler abi?
Arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Ben hemen abi yetiş yetiş. <laughs> Bana niye haber veriyorsun oğlum? Yavşak buraya karınca çiftliği mi koyman lazım? Sonra da video çekiyorum. Değişik bir şey olmuş.
Bir de Bannerlord'u erkene koymuşsun.
Evet.
Kapanış saatine Bannerlord'u koyacaksın.
Aynen. Kapanış saatine Bannerlord, arkaya da video. Ya boru mu oğlum? Hayırdır? Bu da şimdiki ben. <laughs> Şmert. Kedili kızı bulmuşsun. <laughs> Bak bak. Ya. Bu ne oğlum?
Bugüne kadar gördüğüm en sinek var <laughs> versiyonu olmuş abi.
Dur bakayım. Ben buraya takıldım mı çıkamıyorum grafik.
Nice dancer.
Senin bacını sikerim.
Aa, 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 ayıp ya.
Aa, küfürbaz herif. Küfürbaz. Ağzına pul biber süreceğim.
İyi oldu iyi. Benim böyle eski videolarımı açıp açıp onları gösterirken iyiydi.
Bacını sikerim senin.
Aa!
Aa Lens!
Harbi utanmaz ya.
Lens!
<laughs> Bu ne amına koyayım? Bu görevi 15. yapışım bu arada.
Harbi mi?
Orospu çocuğu o arabadan inip sen buraya nasıl geldin buraya bak.
Evet.
Arabanın kapısı bu. Kapı bu. Buradan inersin burada durursun. Buradan inip burada ne oluyor sana?
<laughs> Ters köşe yemişsin kardeş.
Ters köşe yedik.
Uzun aradan sonra Rust oynarsın. Kolsuzluğun tutar.
<laughs>
<laughs>
Montajyer baba.
Video 2 saniyesi.
Şerefsiz. Enis Erdem'i banlayın orada. <laughs>
Hadi hadi. Milkshake var mı?
Ya adamın harbi karizması var ya. Böyle o mimiklerini falan iyi ayarlıyor.
Even if you are not ready for the day,
Bu arada yapabilsem şöyle vücut yapmam.
it cannot always be night.
Tam olarak böyle vücut yaparım.
Sir,
İki kasını çünkü.
Harbi bu arada
<laughs> Amına koyayım. Harbi ki kaslar.
Ayıp ya. Bu videomu kim attı lan buraya?
Crazy'ni banlayın arkadaşlar.
Pas pas bıyık seni. <laughs> Neydi lan o neydi? Ne diyorlar?
Fırça bıyık.
Sonra klasik müzik eşliğinde karınca izleyen ben. <laughs>
<laughs> Ya harbi benziyor lan şeyi elindeki.
You're giving me £1,010.
Fucking shit. Look,
So you're getting yourself all upset again.
£527.
I don't want the pennies.
It's fucking money. Money is money, lad.
See how you're getting yourself all upset
Chat'e bak.
Money.
Abi sakin ol abi.
Tamam tamam elleme elleme. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Geçen gün benim bir rage geçirme anım vardı. Birçoğunuz bilmiyorsunuzdur. Sabrımın taştığı ve patladım. Ondan sonra çok vicdan yaptım ama bir noktada haklıymışım lan. Şöyle bir izledim, kendime gıcık oldum ama haklıymışım yani.
Neydi?
Bannerlord'daki halim mi?
Chat biliyor o, bir de delirdim ben. Ama gene edepli delirmişim. Eskiden olsa çok daha ağır küfürler ederdim. Bir sürü güzel insanla tanışıyoruz. Kap katlanır sandalyemi. Ne lan o? Sandalyeni. Sahilde yapacağımız buluşmaya sen de gel. Vallahi gelemem. Ben oraya gelmem. Aga. Ya ne alaka?
Sana teklif sunan kızları reddet.
Sen mını.
Harbi yaşandı bu arada amına koyayım.
Aynısını git şeye koy. Fall Guys'da o tırmanıp çıkmaya çalıştığımız yer vardı ya.
Ha, orada da büyük küfür edecektik, edemedik ya.
<chuckles>
<laughs> Bunun en epik yeri bitirişi ya. Ya bir açtı. Siktir git, konu kapanıyor orada. Bunu Mert sen telefondan falan kaydetmiştin değil mi? Şanslı 8 yaşındaki çocuğum Instagram, Facebook, iPad'i var. Ben 8 yaşındayken boyama kitabı boyalarım var ve kocaman bir yarrağım vardı. Şerefsizler ya. Çok ayıp ya. Oğlum bak chatte bir sürü kadın arkadaşımız var. Yapmayın. Böyle ayıp yani. Ya gerçekten.
Bana ne, ne yaparsan yap. Allah Allah.
Sinirimi niye bozuyorsun benim? Neden bu kadar yardımcı olunmuyor?
Bu çok iyi ya.
Niye bu kadar sakin oynuyorsun abi?
<laughs> Ne bileyim oğlum, o kadar güzel geldi ki o. Taka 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 hiç yani.
Bir de orada senin şey basıyor değil mi? Arkadan boss basıyor.
Evet ya, ayı geliyor, boss geliyor.
İyi geceler. İyi geceler.
<laughs>
<laughs> İyi geceler.
İyi geceler, sikerim hadi. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet. Harbiden böyle sorular geliyor oğlum. Karınca çiteyim chat. Yayın saatinden önce chat'e toplanan gibi.
Aç lan kapıyı.
Aç lan kapıyı. Aç lan kapıyı.
Hey kardeşlerim benim ya. Bilim adamları küfür kolunda elektrik çarpan bileklik gecesi. <laughs> Yarraydık o zaman. <laughs> Oğlum benim hoşuma gitmeye başlar lan bu bir süre sonra.
You want a hot body? You want a Bugatti? You want a
Bu arada az önce vurduğu var ya, tam benim eski Warband dönemlerindeki rage'lerim. Böyle vurup vurup daha da çok vurmuş.
Ya bir kere mahalle yankılandıydı, hatırlıyor musun? LoL oynarken.
Ya bugün böyle iyi yabanmıştım bugün, hatırlıyorum.
LoL oynuyorduk herhalde. <laughs> Bu çok iyi.
Ne bu?
<laughs>
Bana bak bana.
Tukan abi Beyz'in çatısından düşmüştür temsili. <clears throat>
Bana bak bana. Ben seninle sonra görüşeceğim, sen merak etme.
Ne dedin kardeş? Hepimiz kardeşiz. Bu kavga ne diye yaşamak durur. Yoy yoy da oy. Kamil kapıyı kapat.
Ne oldu biliyor musun? Yürüyorum sokakta. Adam hemen bana üstüne geldi. Selam yok. Hiçbir şey ağlak, hiçbir şey yok. Adam soruyor saat kaç? Elbise nerede aldın? Buna nasıl bir soru? Saat kaç ne demek? Ben saat mı satıyorum? Elbise nerede aldım sana ne? Sen markete bilmiyor musun?
Ya Ganalı'yı çok seviyoruz ya valla.
Personelime güveniyorum. Ciddiyetlerinde en ufak bir azalma yok.
Seni bu gemiye kaptan yapanın mına koyayım.
En ufak bir azalma yok.
Seni bu gemiye kaptan yapanın mına koyayım.
Ve personelime güveniyorum.
Ey Allah'ım ya.
Ciddiyetlerinde en ufak bir
<laughs>
君が好きです。好きです。好きです。
Aga.
Geri zekalı